Merhaba değerli takipçilerim. Bu videomuzda hicri yılın miladi yıla çevrilmesini işleyeceğiz. Hicri yıl daha önce İslamiyet dönemindeki olan takvimdeki takvimleri ifade ediyor. Miladi yılda günümüz takvimlerini ifade etmektedir. Özellikle mezarlıklara falan gittiğinizde e, mezar taşlarında çok eski tarihleri görürsünüz. Bunlar daha çok hicri yılı, hicri yıldan kalma e, takvimler ve zaman dilimidir. Şimdi hicri yılı miladi yılı nasıl çeviririz? Öncelikle hicri yıl otuz üçe bölünür. Bunun sebebi de miladi takvime göre hicret yılı on bir ay yılı ile güneş yılı arasındaki gün farkıdır. Daha sonra bölüm kala bölüm hicri yıldan çıkarılır ve kalan sayı altı yüz yirmi iki ile toplanır. Örnek olarak verelim. Mesela hicri yıl olarak bin dört yüz otuz altı yılını belirleyelim. İlk şartımız neydi? Hicri yıl otuz üçe bölünür. bin dört yüz otuz altıyı otuz üçe böldüğümüzde bölüm nedir? kırk üç. İkinci şartımız neydi? Bölüm hicri yıldan çıkarılır. Yani bin dört yüz otuz altıdan kırk üçü çıkardığımızda bin üç yüz doksan üç kalmakta. Ve üçüncü şartımız neydi? Kalan sayı altı yüz yirmi iki ile toplanır. Kalan sayı neydi? bin üç yüz doksan üç. bin üç yüz doksan üç artı altı yüz yirmi iki, iki yüz on beş. Teşekkür ediyorum.